Merhabalar güzel mucitlerim, nasılsınız? Bu haftada geçtiğimiz hafta olduğu gibi çok heyecanlıyım. Sizlerle bilgilerimi paylaşmaktan çok hoşlanıyorum. Hatırlıyor musunuz? Geçtiğimiz hafta Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın hikayesini sizlerle öğrenmiştik. Ben mesela deniz atlarını çok severim. Kocamanlardır değil mi? Denizin altında bir balık gibi gider ve sizleri muhafaza eder. Etrafınızda böyle seyre dalabilirsiniz. İşte hatırlıyor musunuz? Kocaman bir balık ağzını açmıştı ve Hazreti Yunus'u gövdesinin içine almıştı. İçerisi çok sıcak ama bir o kadar da karanlıktı. Bu karanlığın içerisinde Yusuf ellerini açıp Allah'a dua etmişti. Ya Rabbi, ben senin rızan olmadan Ninova'yı terk ettim. Sen bizleri muhafaza eyle, sen affedensin diye buyurmuştu. Bunun üzerine de Yunus Aleyhisselam balığın karnından sanki bir deniz altından çıkarcasına kıyıya ulaşmış, akabinden de Ninova halkıyla eskisinden de güzel günler yaşamıştı. Bugün seninle Hazreti İsa Aleyhisselam hakkında sohbet etmek istiyorum. Biliyor musun, Hazreti İsa Aleyhisselam bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den önce gelmiş bir peygamber. Bizler peygamberimizden önce gelmiş bütün peygamberleri çok severiz. Onu onun gibi saygı duyar ve anarız. Çünkü hepsi Allah'ın seçmiş olduğu elçilerden ve öğretmenlerden bir tanesidir. Bunu da lütfen şurada hatırla. İsa Aleyhisselam'ın hikayesine geçelim. Uzun, çok ama çok uzun yıllar önceydi. iki bin yıl kadar önce. İnanabiliyor musun? iki bin yıl. Acaba ben iki bin yıl önce nerelerdeydim? Evet, Kutsal Kudüs şehrinde büyük bir mabet vardı. Ve bu mabette Meryem adında genç bir kız yaşardı. Bakın, evde yaşamıyor, bir mabette, yani ibadet edilen bir sahada yaşıyor. Meryem öteki genç kızlar gibi değildi. Evet, çok farklıydı. O bir mabette yaşıyordu. Dışarıya çok çıkmıyor, sürekli zikrediyor, Allah'a dua ediyor ve günün bütün gününü ibadetle hasbihal ediyordu. Bol bol ibadet içerisinde geçiren, etrafına bakıldığında çok garip bir kız olarak anımsanırdı. Evet, yanına bir melek geldi bir gün.
Ve bu melek kimdi biliyor musun? Hani dört tane büyük melek vardı. Bunların içerisinde haber meleği Cebrail Aleyhisselam. Evet, bildin, harikasın. Cebrail Aleyhisselam yanına geldi ve ona şöyle seslendi. Korkma Meryem dedi. Ama düşünsenize, yanınıza bir melek de gelse siz irkilirsiniz değil mi? Ama imanı o kadar kuvvetli ki Allah'ı sürekli zikrediyor ki Allah'ın ona gönderdiği bütün iyiliklerin farkında. Beni sana Allah gönderdi dedi. Senin bir oğlun olacak diye buyurdu. Allah Allah! Meryem genç bir kızdı. Evli değildi ki. Nasıl oğlu olabilirdi? Tabii ya, Allah isterse neden olmasın? Allah ona demek ki babasız bir çocuk dünyaya getirme lütfiyatında bulundu. Evet evet, inanabiliyor musunuz? Annesi var ama babası yok. Bu mümkün değildi. Ama Allah isterse her şey aynı. Hazreti Adem Aleyhisselam'da olduğu gibi, yani annesi ve babası olmadan nasıl Adem Aleyhisselam oluvermişti? İşte bu da mümkündü çocuklar. Hazreti İsa, Hazreti Meryem'in oğlu. Evet, Allah isterse olurdu. Meryem önce çok şaşırdı. Kabul etmekte biraz zorlandı. Daha doğrusu kendisi için değil, etrafındaki insanlar ne derdi? Meryem evli değildi. Acaba bu bebek nereden gelecekti? Nasıl olacaktı? Bunun tedirginliğini yaşıyordu. Ama bütün ferahlıkları veren, bütün darlıkları veren Rabbim Meryem'e de onun ferahlığını nail edecekti tabii ki. Evet, günler geçti, aylar geçti. Meryem'in karnı iyice kocaman olmaya başladı. Yani İsa bebek bayağı büyümeye başladı. Meryem köyüne gitti, teyzesinin yanına. Kimselere bir şey anlatmıyor, hiçbir şey paylaşmıyordu. Çünkü Allahü Teala ona bunu emretmişti. Doğumu iyice yaklaşınca, sancıları çoğalınca Meryem köyden artık çıktı. Uzaklarda bir hurma ağacı vardı. O hurma ağacının altına oturdu. Rabbimiz ona dedi ki, senin için bir su nail ettik. Hemen o hurma ağacının yanında upuzun akan tertemiz bir ırmak vardı. Buradaki sudan içebilirsin dedi ve başının üstündeki güzel meyveden yiyebilir ve beslenebilirsin dedi. Şimdi bu haliyle peki köye nasıl dönecekti? Meryem'in aklında ve fikrinde bu vardı. Bu bebekle nasıl insanlara bir şeyleri anlatabilirdi?
Derken Allahü Teala ona dedi ki, üzülme artık Meryem dedi. Bak senin için yanı başında su nail ettik ve başının üstünde çok güzel kupkuru bir ağaçtan leziz mi leziz meyveler verdik. Sen şimdi bunları ye ve hiçbir şey düşünme dedi. Bunun üzerine Meryem o berrak sudan içti ve leziz meyveyle beslendi. Hem karnındaki bebeği hem de kendisi bunun lezzetiyle birlikte ve tabii ki Rabbimizin ona verdiği ferahlığı nail etti ve içi huzur doldu. Artık eski endişeleri, eski huzursuzlukları yoktu. Evet, artık İsa bebek dünyaya geldi ve bu bebeğin adı İsa oldu. Büyüdüğünde herkes ona Meryem'in oğlu İsa diyecekti. Evet, Meryem İsa ile birlikte köylerine geri döndü. İnsanlar bu işe o kadar çok şaşırdılar ki Meryem'e başladılar kızmaya. Evli barklı değilsin, bu bebekte neyin nesi böyle? Nereden geldi bu çocuk? Kimden yaptın sen bu çocuğu dediler. Meryem hiçbir şey söylemedi. Çünkü Allah Meryem'in konuşmasını istemedi. Ama o anda bir mucize oldu. Dünyaya yeni gelmiş olan o küçücük bebek İsa bir anda konuşuverdi. Evet, kulaklarınıza inanıyor musunuz? Küçücük bebek konuştu ve dedi ki ben Allah'ın kuluyum. O bana bir kitap gönderdi. Beni peygamber yaptı dedi. Küçücük bir bebek daha kundaktayken ve doğmadan önce peygamber olacağı belirlenmiş bir bebek. Allah'ın elçisi. Herkes önce bir dinledi, şaşkınlıkla baktı. Sonra dediler ki, bu bebek ne söylüyor böyle, ne saçmalıyor, ne zırvalıyor dediler. Bebek nasıl konuşabilirdi? Kesinlikle başka biri söylüyor olmalı dediler. Bu bir mucizeydi. Bebek İsa hiç konuşmamıştı ve o anda konuşmaya başladı. Ve ondan sonra da bir daha konuşma yaşı gelene kadar asla ve asla konuşmadı. Bu esnada artık İsa büyüdü, büyüdü ve genç bir delikanlı oldu. Meryem onu alıp Mısır'a doğru yola çıktı. İsa biraz büyüdüğünde Nasıra adında güzel bir köye yerleştiler. O çok farklı bir çocuktu. Yeryüzünün bütün güzelliklerini böyle seyre dalar, uçan kelebeklere, kuşlara, gökyüzüne, aya, yıldıza, yerdeki çiçeğe, dala konan böceğe öyle bir bakardı ki onların sanki böyle izlemekten ziyade onların hayatlarını yaşıyor gibiydi.
Evet, o bir kitap sayfasına bakarcasına, kitabı okur, onu yaşarcasına etrafını seyrediyordu. Her şeyin farkında olan küçücük yaşta dünyaya gelmiş bir elçiydi o. Evet ve Allahü Teala ona artık büyüdüğü ve artık farkındalık geliştirdiği için peygamberlik görevini nail etti ve ona bir kitap gönderdi. Bu kitabın adı İncil'di. Evet, artık görevi başkaydı. Allah'ın varlığını ve birliğini, Müslümanlığını halka nail etmesi gerekiyordu. Ve o da aynısını yaptı. Allah'ın varlığını ve birliğini, onun bu etrafındaki bütün gökyüzünü, yeryüzünü, bütün nimetleri yaratan olduğunu insanlara söyledi. İnsanlar her zamanki gibi kolay olanı kabul ettiler tabii ki. Ona inanmak istemediler. Hatta dediler ki eğer sen elçiysen, Allah'ın bize gönderdiği bir peygambersen bizlere bir mucize göster dediler. Halbuki o dünyaya geldiğinde ilk mucizesini göstermişti. Konuşan bir bebek olmuştu değil mi? Ve babasız dünyaya gelmiş bir bebekti. Ama buna rağmen Allah ona bir mucize nail etti. Evet, İsa yerdeki çamurdan elleriyle bir kuş yaptı. Ve o kuşa Allah'ın hikmetiyle birlikte pırr diye uçabilsin diye can buldurdu. Ve o elleriyle şekil verdiği çamurdan yaptığı kuş bir anda artık hareketlendi. Evet, herkes çok şaşırdı. Sen bir sihirbaz olmalısın dedi. Bu olsa olsa sihir olur dediler. Aa, gerçekten de böyle bir sihir olabilir miydi? Sihirler, sihirbazlıklar nasıldır? El hızlılığıdır değil mi? Çabukluktan ibarettir. Böyle mucizeleri yapmak, bir şeye can vermek, bir şeyi yoktan var etmek sadece ve sadece Allah'ın hikmetine naildir. Evet, Peygamberimize inananlar çok az oldu. Sadece ve sadece on iki kişi onunla birlikte iman etti. Bu kimselerle beraber kasabaları ve büyük şehirleri gezdiler. Onları iyiliğe, güzelliğe davet ettiler. Dediler ki, güzel öğütler verdiler onlara. Zayıfları ezmeyin, açları doyurun, yoksullara ve fakirleri koruyun dediler. Ama insanlar her zaman güçlü olanlar güçsüz olanları eziyorlardı. Karınları tok olanlar açların halini anlamıyordu. İnsanlar aslında birbirlerine yardım etmeyi çok da sevmiyorlardı. Pek az kimse onu dinledi ve Genelde de büyük olan kimseler, yani Yahudiler, onları gidip krallığa şikayet ettiler. Bunun üzerine kral İsa'nın yakalanma emrini verdi. Ve İsa o anda kaçmaya başladı, saklanmaya başladı ve havarileriyle gizli gizli buluşup bir araya geliyor, sürekli hasbihal ediyordu. Kral akıllı bir kimseydi. O havarilerin içerisine sanki onlardanmış gibi davranan bir kimse yerleştirdi. Adı da Yahuda'ydı. Yahuda oradaki bilgileri alıp krala sızdırıyor ve İsa'nın yakalanması için çaba sarf ediyordu. Ve bir gün tekrar toplanacaklarken Yahuda bunu krala bildirdi. Ama bundan önce bir kulak, bir göz, bir haber alan bir kimse var değil mi? Rabbimiz. Peki Rabbimiz peygamberini, elçisini buna maruz bırakır mı? Harikasın mucitim. E, tabii ki bırakmaz. Allahü Teala Hazreti İsa'yı hop yeryüzünden aldı ve gökyüzüne nail etti. Onu semaya yükseltti. İşte Meryem'in oğlunu İsa'nın hikayesi de bu kadar güzel ve bu kadar nazırdı. Biz bütün peygamberleri çok seviyoruz. Efendimiz'den önce gelmiş geçmiş bütün peygamberleri ve bütün peygamberlerin hayatlarında onların beraberliğini getiren, onların önderliğini gösteren mucizeler vardı. Ve onlar da biz insanların yaşadığı sıkıntılardan daha büyük sıkıntılara ve biz yaşadığımız sınavlardan daha büyük sınavlara tabi tutuldular. Halbuki onlar peygamberlerdi. Allah'ın varlığını ve birliğini bizlere öğreten rehberler. Onların yaşamaması gerekirdi değil mi? Eğer bizler yaşamayacak olsak. Allah büyük. İyiliği de, kötülüğü de, hastalığı da, sağlığı da bizlere kıymetini bildirebilmek için verir çocuklar. Evet sevgili dost mucitlerim, Peygamber hikayemizin bugün burada sonuna geldik. Belki ilerleyen günlerde Peygamber Efendimizin hayatından kıssalarla sizlerle devam ederiz. Hadi şimdi gelin sizler için hazırlamış olduğumuz etkinliğe geçelim. Telefona bağlanmak istiyorsanız sıfır üç yüz on iki üç yüz kırk bir yirmi kırk numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Sevgili öğretmenim, bugün hangi etkinlikleri hazırladın, neler yapıyorsun, evde ben bu etkinlikleri nasıl yaparım diyorsanız hadi o zaman görüşmek üzere.